Herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilgi kavrama testi 1. test. 56. sayfanın soruları. 1. sorumuz. İki tane açısı bize verilmiş. 38 ve 71'in toplamı buradan ne olmuş olacak? 109. Üçüncü açımızı bulmak için 180'den çıkartıyorum. 71 derece kalıyor üçüncü açımıza. Yani 71 71 olduğu için B ile C uzunluklarımız burada birbirine nedir diyoruz? Eşittir. Ve bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunduğu için 71'in karşısındaki B ve C uzunlukları 38'in karşısındaki A'dan nedir? Büyüktür. Hemen bunu yorumlayabiliriz. Bakalım şimdi bu ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Toplam ifadesi, toplam ve fark vermiş bize. Eksi B ile artı C'nin toplamı B ile C eşit olduğu için birbirini götürecek. Eksi 3 artı 3 gibi düşünün mesela. A kalacak burada. Mutlak değer dışına da pozitif olduğu için A olarak çıkmış olacak. Çünkü bütün kenar uzunluklarımız nedir? Pozitiftir. B ile C'nin toplamı, yani iki kenarın toplamı üçüncü kenardan daima büyük olduğu için farkları, iki kenarın toplamı A'dan farkı nedir? Her zaman pozitif olacak. Aynen çıkacak. Önünde artı olduğu için artı B artı C eksi A olarak mutlak değer dışına çıkmış olacak. B artı C yani iki kenarın toplamı zaten pozitiftir ama önünde eksi var. Eksiyle çarpıp açıyorum o zaman. Eksi B eksi C olarak çıkmış oluyor. Yani B artı C olarak çıktı ama önündeki eksiden dolayı eksi B'ye eksi C olmuş oldu. Yani baktığımız zaman burada eksi A artı A artı B eksi B artı C eksi C hepsi birbirini götürdüğü için cevabımız 0 olmuş olur diyoruz. İkinci soruda kalemlerin boyları verilmiş. Ne diyor sorumuzda? Bu öğrenci aşağıda verilen kalemlerden hangi üçü ile bir üçgen yapamaz? A şıkkında ne diyor? A, B, D. Bakalım uzunluklarına, boylarına. A'nın uzunluğu 3, B'nin uzunluğu 6, D'nin uzunluğu yani boyu neymiş? 5. 3, 6, 5. En kısa iki kenarın toplamı en uzun kenardan büyük ise diğerlerine bakmaya gerek yok. 8, 6'dan büyük olduğu için kenar uzunlukları 3, 5, 6 olan bir üçgen oluşturulabilir diyoruz. Yani A doğru olmuş olur. B'ye bakıyorum. BC'de 6, 2, 5. En kısa iki kenar burada ne? 2'ye 5. En kısa iki kenarın toplamı en uzun kenardan büyük mü? 7, 6'dan büyük olduğu için diğerleri hayli hayli sağlayacaktır. Dolayısıyla kenarları 2, 5, 6 olan bir üçgen oluşturabiliyoruz diyebilirsiniz. BDE'ye baktığım zaman 6, 5, 7. Bu zaten oluşturacak bakın. Herhangi ikisinin toplamı üçüncüden büyüktür. En kısa ikisinin toplamı 5 artı 6 7'den zaten nedir? Büyüktür. 11 7'den büyük olduğu için diğerlerine bakmaya gerek yok. CDE'ye bakıyorum. 2, 5, 7.
En kısa iki kenarın toplamı üçüncüden büyük olması lazım ama 7 büyük 7 olmadı. Eşitlik var. Dolayısıyla böyle bir üçgen olamayacağı için doğru cevabımız, yani üçgen yapılamayacak olan cevabımız D şıkkıdır diyoruz. İsterseniz ADE'ye de bakabilirsiniz. 3, 5, 7 demiş. En kısa ikisinin toplamı üçüncü kenardan neye büyük? Yani 8, 7'den büyük olduğu için diğerleri hayli hayli sağlayacak. Dolayısıyla bu da üçgen oluşturuyor diyoruz. Yani doğru cevabımız gördüğünüz gibi D seçeneğidir. Üçüncü soru. ABC üçgeninde AB ile BC dik olarak verilmiş. AD ile DC eşitmiş. 2 ve 10 birimlik uzunluklar verilmiş. Buna göre DN'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri için AB eşittir x kaç birim olur diyor sorumuzda. Bu tür sorularda benzerlikten faydalanıyoruz. Bakın şu D noktasından bir dikme inecek olursam paralellik elde etmiş oluruz. Dolayısıyla da benzerliği kullanabilirim paralellikten dolayı. Benzerlik oranı ne? 1 bölü 2. Taban orta taban dediğimiz özellik, yani 1 bölü 2 oranından dolayı bu da 1 bölü 2 oranı olması gerekiyor paralellerin oranı. X ise yani yarısı olan burası x bölü 2 olmuş olacak. Ve şu 12 olan uzunluğu 6 6 2 eşit parçaya bölecek paralellikten dolayı 6 ise buraya da ne kalmış olacak? 6 olması için 4 kalmış olacak ya da 10'dan 6'yı çıkardığımda söylüyorum zaten. D'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri için demiş. Hipotenüs uzunluğu daima dik kenarlardan büyük olduğu için 4'ten büyük olacak. O zaman en az 5 verebilirim buraya. Dolayısıyla 3, 4, 5 özel üçgeninden x'in yarısı dediğimiz bu dik kenar ne olur? 3 birim olmuş olur. X'in yarısı 3 birim ise x'imiz 3 çarpı 2'den 6 birim olmuş olur. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda açıortay verilmiş. Açıortay uzunluğu kaç tam sayı değeri alır diyor. Hemen iç açıortay teoremini hatırlamamız lazım burada. 10'un 15'e olan oranı nedir? 2 bölü 3'tür. Dolayısıyla bunların oranı 2 bölü 3 ise ayırdığı parçaların oranı da 2 bölü 3 olacak. Yani 2A'ya 3A diyebilirim o zaman ben bu uzunluklara. Ve yine bakın paralel çizme taktiğini kullanıyoruz. Yani benzerlikten faydalanıyoruz. Şu D noktasından bir paralel çizecek olursam soruyu çözmüş olurum bakın. Paralellikten dolayı bu 2 birime 3 birim ayırıyorsa 15'i de 2'ye 3 birim olacak şekilde ayırması lazım. Yani o zaman 6'ya 9 olacak. Benzerlikten 2 birime 3 birim olacak şekilde ayırdım. Ve de benzerlik oranı bakın iki paralelin gördüğü köşeden başlarsak nedir? 3 bölü 5'tir. Benzerlik oranı 3 bölü 5 olduğuna göre şuraya da y dersem o da neye eşittir? Y bölü 10'a eşittir. Y'miz buradan ne gelir? 6 gelmiş olur. Ya da tabii şuradan da söyleyebilirsiniz. Benzerlik kullanmadan açıortayın faydasını görmüş olursunuz. Bu açıyla bu açı z'den dolayı eşit. 6'ya direkt burası ikizkenardan 6 diyebilirsiniz tabii ki. Üçgen şartına göre 6 6 x üçgeninin olabilmesi için x uzunluğu 6'ların farkı olan 0 ile 6'ların toplamları olan 12 arasında değerler almış olacak. Dolayısıyla burada 11 tane tam sayı değerimiz olmuş olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacak.
Beşinci soruda ABC üçgeninde diyor P halkasına PB ve PC lastikleri bağlıdır. Yani B ve C noktalarından bağlıymış şu halka ile. Ve P halkası üçgenin sadece iç bölgesinde olabildiğine göre lastik uzunlukları toplamı kaç farklı tam sayı değeri alır diyor bize sorumuzda. Yani iki kenarın toplamı üçgen olması için bir defa PB ile PC lastiklerinin toplamı ne olması lazım? 7'den büyük olması lazım. Yani PB artı PC yani lastiklerin uzunlukları toplamı büyüktür 7'den. Ve yine bir özelliğimiz vardı. Şu iki uzunluğumuz içeride olduğu için şu ikisinin toplamından küçük oluyordu. 9, 8 daha 17 yani 7 ile 17 arasında olmuş olacak. Dolayısıyla kaç tane tam sayı değerimiz var? 17 ile 7'nin farkını alıyorum. Sonuçtan 1 çıkartıyordum hatırlarsanız. 7 ve 17 dahil olmadığı için cevabımız buradan 9 olmuş olur. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Bir üçgenin yüksekliklerinin kesim noktasına diklik merkezi denir. Bir ABC üçgeninde AB, AC ve BC uzunlukları ifade edilmiş. Bu üçgenin diklik merkezi üçgenin iç bölgesinde olduğuna göre diyor, X'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Diklik merkezinin üçgenin içerisinde olması demek, bu üçgenin dar açılı üçgen olması demek. 8, 6 ve bu da x. Yüksekliklerin kesim noktası bunun dar açılı üçgen olduğunu görmemize yarayacak arkadaşlar. Dolayısıyla direkt şunu diyebilirsiniz. Hepsi dar açı olduğu için burası 90 olsaydı ne olurdu? 10 olurdu. 90'dan küçük olduğuna göre A açısı x uzunluğumuz 10'dan küçük diyerek başlayabilirsiniz. Benzer şekilde C açısı da 90'dan küçük olduğu için karşısındaki ne diyorduk? 8'in karesi de küçüktür diğer iki uzunluğun kareleri toplamından. Yani 64 eksi 36'dan 28 küçüktür x kare. Tam sayı olarak kaçtan büyük olmuş oldu? 5'ten büyük olmuş oldu. 6 tam sayı değerini alabiliyor. 5'i alamıyor gördüğünüz gibi. Ve dolayısıyla 5'ten büyük 10'dan küçük. Üçgen şartına bakmama gerek yok. Bu zaten yeterince sınırlandırmış oluyor. 2 ile 14 arasında dememe gerek yok. Zaten 2 ile 14 arası bu aralığı sağlıyor. Yani x'imiz en dar aralığı hepsini birlikte sağlayan değerler lazım. Tabii ki bize 5 ile 10 aralığıdır diyoruz. Kaç tane tam sayı değeri var? Farklarının 1 eksi olan 4 tane tam sayı değeri olmuş olur. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. 7. soru. ABC üçgeninde alfa açısı geniş açı olarak verilmiş ve bizden x'in alabileceği tam sayı değeri kaç birimdir diye sormuş. Demek ki bir tane tam sayı değeri var. Alabileceği tam sayı değeri dediğine göre. O zaman başlayalım şuradan. Şu kenar ortay sorularında ve açı ortay sorularında ne yapıyoruz demiştik? Paralel çizip benzerlikten faydalanıyoruz. Şuradan bir paralel çizersem Taban 6 ise orta taban burası 3 olmuş olur. 1 bölü 2 benzerlik oranından dolayı. Ve bunlar eşit olduğu için bunlar da eşit olacak. 4'e 4 olmuş olacak. Ve Z'den bakın bu alfa ise bu da alfa olmuş olacak. Alfa geniş açı olduğuna göre 90'dan büyükse 90'dan büyük olan açının karşısındaki uzunluğun karesi de büyüktür. Pisagor'dan esinlenerek söylüyorduk. Üçgenimizin diğer iki kenarının kareleri toplamından. 16 eksi 9'dan burası 7 olmuş oldu. 7 büyüktür x kare. Kareköklerini alırsam x'imiz kök 7'den küçük olmuş olur. Peki alt sınırımız ne? İkisinin farkı olan üçgen şartından 4 ile 3'ün farkı olan 1'den ise büyük olması gerekiyor. Yani kök 7 olduğuna göre bu 3'ten küçük bir değer. Dolayısıyla bu da 1 olduğuna göre 1 ile 3 arasında alabileceği bir tek tam sayı değeri var. O da neymiş? 2'ymiş diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 8. soruda ABCD bir dörtgen olmak üzere diyor. BD uzunluğu 8 birim olarak verilmiş. Bu dörtgenin D köşesine sabitlenmiş bir iple bu dörtgeni tam tur sararak ipin P ucu D'ye geliyor. Yani bir tam dönüş yapıp aynı yere gelmiş. Dolayısıyla dörtgenin çevresi oluşmuş. Buna göre bu ipin uzunluğu tam sayı olarak en az kaç birim olmalıdır diyor sorumuzda. Hemen üçgen şartına göre ne diyorum? AB ile AD'nin toplamı 8'den büyük olmalıdır diyorum. Evet, üçgen şartımızı kullandığımız zaman AB ile AD'nin toplamı 8'den büyük olmalıdır diye gösterelim. AB artı AD büyüktür 8. Aynı şekilde BCD üçgeninin oluşabilmesi için iki kenarın toplamı yani BC ile CD'nin toplamı da 8'den büyük olması lazım. Taraf tarafa toplayacak olursam bu dört kenarın toplamı nedir? ABCD'nin çevresidir. Çevre ABCD büyüktür. İkisinin işareti de büyük bakın. 8 artı 8 yani 16'dan. O zaman verebileceğim en küçük tam sayı değeri nedir? İpin en az tam sayı değeri neymiş? 17 birim olmalıymış diyeceğiz. 9. soru. ABC üçgeninde AB 5 birim, AC 7 birim, BC 10 birim olarak verilmiş. Aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor sorumuzda. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Hemen ilk maddeyi ona göre söyleyebilirsiniz. Yani dolayısıyla BCA açısının karşısında 5 var ve ABC açısının karşısında 7 var. BAC açısının karşısında 10 var. Yani diziliş doğru. En küçük kenarımız 5 olduğuna göre en küçük açımız BCA açısı olmuş olacak. Aynı şekilde onun bir büyüğü 7'nin karşısındaki B açısı olmuş olacak. En büyük açımız da 10'u gören A açısı yani BAC açısı olmuş olacak. Yani birincisi doğru.
İkincisi HA küçük HB demiş. Şimdi temel elemanlar ile yardımcı elemanlar arasında ters bağıntı olduğunu hatırlamamız lazım bunu söyleyebilmemiz için. Mesela burada en uzun kenar 10 ise buna ait yükseklik en küçük olmuş olur. Dolayısıyla HA küçük olacak HB ve HC'den zaten. Bu HA olduğuna göre HA'mız HB'den küçük. Yani bu da doğrudur. A açısı geniş açıdır demiş bize. A açısı geniş açıdır demiş. Geniş açı olup olmadığını şuradan anlayabilirim. Geniş açı mı gerçekten? Geniş açıysa yani 90'dan büyükse 90'dan büyük olan uzunluğun karesi de büyüktü. Diğer iki uzunluğun kareleri toplamından. Eğer bunu sağlıyorsa 90'dan büyüktür. 100, 49, 25 daha 74, 174'ten büyük olduğuna göre sağlıyor. Yani A açısı gerçekten neymiş? Geniş açıymış diyoruz o zaman. NB büyük NC yani B'ye ait açıortay C'ye ait açıortay uzunluğundan büyüktür diyor bize. B'ye ait açıortay şu 7'ye gelen açıortayımız. C'ye ait açıortay şu. Zaten görüntü olarak da gerçekçi çizimde görebiliyorsunuz. Şu NC açıortay uzunluğu NB açıortay uzunluğundan daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Ters orantı olduğu için bakın ters bağıntı olduğu için temel ve yardımcı elemanlar arasında bu 7'ye ait NB denilen açıortay 5'e ait NC denilen açıortaydan küçük olması gerekiyor ama büyük demiş. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu. Doğru cevabımız burada nedir? C seçeneğidir.